Gün geçtikçe Web üç projeleri hareketleniyor ve kullanıcı sayıları günden güne artıyor. Tabii bununla beraber yatırım firmalarının ilgi odağı da Web üç projeleri olmaya başladı. Herkese selamlar. Kripto Kurdu YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben proje ekibinden Ertuğrul. Bu videoda CyberConnect Web üç sosyal ağ projesinden bahsedeceğiz. Bedava profil mintleme, puan kasarak N F T çekilişlerine katılma gibi konulara birlikte bakacağız. Video detaylarına geçmeden kanalımıza abone olup videoyu beğenirseniz harika olur. Hazırsak detaylara başlayalım. İlk olarak CyberConnect'in sitesine geldim. Siz de videonun açıklamalar kısmında kullandığım bütün linkleri görebilirsiniz. Hemen buradan Mint C C Profile diyorum. Ardından burada platformdaki profilimizi oluşturacağız. Bu sayfadan da önce Connect Wallet diyerek MetaMask'i seçiyorum ve cüzdan bağlantımı gerçekleştiriyorum. Ardından buradaki Send Message butonuna tıklayarak cüzdanımdan bir kere daha onay veriyorum. MetaMask kullanımı ile ilgili detaylı videomuza sağ üst köşedeki karttan ulaşarak yardım alabilirsiniz. Ben işlemlere B N B Chain ağından devam edeceğim. Fakat platform Ethereum ve Solana ağlarını da destekliyor. Şimdi bu sayfada üst taraftaki boşluğa profil ismimizi yazmamız gerekiyor. Burayı domain gibi düşünebilirsiniz. on iki karakter veya üstünü free bir şekilde, yani bedavaya mintleyebiliyoruz. Hemen yukarıya bir tane isim sallıyorum. Ardından aşağıdaki promosyon kodu kısmını boş bırakabilirsiniz. Bunun dağıtımları proje tarafından zaman zaman gerçekleştiriliyormuş. Son olarak buradan Mint on B N B Chain diyoruz ve B N B Chain'de bedava bir şekilde profilimizi alacağız. Hemen MetaMask'ta onay vereceğim. Burada gördüğünüz gibi B N B Chain ağında sıfır nokta otuz centlik bir işlem ücreti ödeyeceğiz arkadaşlar. Bu tamamen ağın kendi aldığı bir ücret, yani platformla veya aldığımız N F T ile bir alakası yok. Buna da onayla diyorum. Evet, başarılı bir şekilde profilimizi mintlemiş olduk arkadaşlar. Evet, sağ tarafta gördüğünüz gibi profilimi burada mintlemiş bir konumdayım. Altındaki View on OpenSea butonuna tıklarsanız koleksiyon sayfasına erişebilirsiniz ama bunlar S B T N F T türü olduğu için satılamıyor veya takas edilemiyor arkadaşlar. Sadece cüzdanımıza ait bizim dijital kimliğimiz olarak geçiyor. Şimdi burada aşağı tarafta CyberConnect'in diğer ürünleri karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi Link üç profili oluşturabiliyoruz. Link üç de CyberConnect'in bir ürünü. Link üç Link T R mantığıyla çalışıyor. Onun Web üç versiyonu diyebiliriz. Hemen buradan Create diyerek devam edelim. Ardından Connect Wallet diyerek yine MetaMask'i seçip cüzdanımdan onay veriyorum. Evet, şu anda Link üçün kendi sitesine geldik. Yine buradan Send Message diyorum. Onayımı verdim. Evet, zaten burada da az önce oluşturduğumuz C C profili görünüyor. Bu platforma bir etkinlik sitesi diyebiliriz. Üst menüden profile tıklayalım. Burada Link üç profili olan projeleri veya toplulukları görebiliyoruz. Oldukça tanıdık topluluklarda bulunuyor. Mesela buradan herhangi birisine girelim. Buradan follow diyerek takip edebiliyoruz.
Cüzdanımızdan onay istiyor ama bu sadece imza, herhangi bir işlem ücreti almıyor. Aşağıdaki upcoming kısmında projenin veya topluluğun gelecekte yapacağı etkinlikleri görebiliyoruz. Past kısmında ise de önceden yaptığı etkinlikleri görebiliyoruz. Bunlar genelde A M A etkinlikleri oluyor arkadaşlar. Toplulukta projelerin birleşme noktaları diyebiliriz. Ardından post kısmında da projenin attığı herhangi bir paylaşım varsa onu da buradan görebiliyoruz. Son olarak da burada view profile var. Buradan da örneğin Light projesinin profilini görebiliyoruz. Profiline girdiğimiz zaman birçok bilgi aslında bizi tek bir ekranda karşılıyor. Örneğin burada official linklerini, yani resmi linklerini görebiliyoruz projenin. Twitter, web sitesi, Discord gibi gibi linkleri bulunuyor. Ardından burada projedeki insanları veya organizasyonları görebiliyoruz. Burada proje isterse kendi takımının profillerini de paylaşabiliyor. Aşağı tarafta attıkları tweetleri görebiliyoruz. Burada hangi ağda olduğunu görebiliyoruz. Sektör ve token gibi bilgilerini görebiliyoruz. Genel olarak LinkedIn'i andırdığını söyleyebilirim ama tabii çok daha fazla özellikleri var. Hemen bir önceki sayfaya geri dönelim. Şimdi yukarıdan event bölümüne gelip aşağıdan Explore'u seçiyorum. Burada Link üç hesabı olan projelerin düzenlediği etkinlikleri görebiliyoruz arkadaşlar. Hemen biraz aşağı inelim çünkü burada önemli bir kısım var. Burada Trending Events with Raffles diyor. Yani çekilişi olan, ödül dağıtılan etkinlikleri burada görebiliyoruz. Örneğin buradan herhangi bir tanesine girelim. Burada etkinlikle ilgili bütün detaylar yer alıyor diyebilirim aslında. Üst tarafta katılımcıları görebiliyoruz. dört yüz yetmiş bir kişi katılacakmış. Aşağıda ödül miktarını yüz boost olarak görebiliyoruz. beş kişi kazanacakmış ve iki yüz kırk altı tane çekilişe katılan kişi varmış. Aşağı tarafta etkinliğin nerede yapılacağını, zamanını, etkinliği düzenleyen kişilerin yazdığı açıklamayı görebiliyoruz. Speakers kısmında konuşmacıların kim olduğu yer alıyor ve en alt kısımda da etkinliği organize eden projeyi görebiliyoruz arkadaşlar. Buradaki çekilişlere katılabilmek için öncelikle etkinlik sayfasını tweet olarak paylaşmamız gerekiyormuş. Buradan share on Twitter diyerek etkinliği paylaşalım örneğin. Karşımıza çıkardığı otomatik tweet'in karakter sayısı fazla arkadaşlar. Buradan rastgele bazılarını silerek karakter sayısına uymaya çalışacağım. Evet, şu anda tweet diyerek atıyorum. Sildiğim için problem olmayacaktır. Çünkü zaten fazla karakter çıkardı karşımıza. Ardından tekrardan etkinlik sayfasına dönüyorum. Sonra yapmam gereken işlemler buradaki Twitter takip, R T like ve arkadaşını etiketle görevlerini tamamlamak olacak. Hemen bunların üzerine tıklarsanız zaten direkt olarak yapmanız gereken yere yönlendirecektir. Örneğin follow diyor. Direkt takip ediyorum. Diğerlerini de basit bir şekilde tamamlayıp devam edeceğim arkadaşlar. Zaten hepsi gördüğünüz gibi Twitter görevi. Evet, buradaki tüm görevleri yaptım. En son confirm diyerek onaylanmasını bekleyeceğim. Burada karşımıza Twitter hesabımızı bağlamamızı istiyor çünkü onay alması gerekiyor.
Hemen link Twitter diyorum. Ardından açılan sayfadan Authorize App diyerek yetkilendirme işlemini tamamlıyorum. Tekrardan confirm diyorum ve evet, gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde çekilişe katıldım. Ardından buradaki etkinliği etkinlik takvimime kayıt etti. İsterseniz buraya mail bırakarak da etkinlikle alakalı bilgileri mail olarak alabilirsiniz. Ben bunu yapmayacağım. Zaten otomatik takvimime de eklendi. Buradan View in my calendar diyerek buradan kayıt yaptığınız etkinlikleri görebilirsiniz. Buradan oldukça güzel kazanç fırsatları yaratabileceğinizi düşünüyorum. Evet, şimdi de gelelim ikinci bedava sahip olacağımız FanPass kartına. Hemen ücretsiz alma sitesine geçiyorum. Evet, siz de videonun açıklamalar kısmındaki linkten buraya erişebilirsiniz. Gördüğünüz gibi karşımıza direkt olarak claim seçeneği çıkıyor. Bu FanPass'i almak için C C profiline ihtiyacımız vardı. Bunu zaten almıştık. Hemen claim diyerek buradaki FanPass kartımı da alıyorum. sıfır nokta on beş centlik bir işlem ücreti de ödememi istiyor. Onaylıyorum. FanPass'imi de aldıktan sonra böyle bir sayfa karşımıza çıkıyor. Şimdi burada Engagements kısmında bazı görevler var arkadaşlar. Bu görevleri Crew üç, Quest üç, Galxe benzeri sitelerdeki görevlere benzetebilirsiniz. Buradaki görevleri yaparak F P adı verilen fan puanlarından topluyoruz. Ardından buradaki Rewards bölümüne gelerek buradan çekilişlere katılabiliyoruz arkadaşlar. Ayrıca açıklamadaki linkten kayıt olursanız direkt olarak yirmi puanla başlamış oluyorsunuz. Bu da oldukça güzel bir avantaj. Rewards kısmında şu anda aktif olan çekilişi görebiliyoruz arkadaşlar. Buradaki etkinlikte yüz tane Link üç Mystery Box'ı ve elli bin tane Mini Shards adındaki N F T'lerinden dağıtıyorlarmış. Katılma sürecine baktığımız zaman da yirmi Nisan'da sonlanıyormuş arkadaşlar. Bu etkinliğe katılabilmek için beş yüz tane fan puanına ihtiyacımız varmış. beş yüz fan puanla bir tane ticket yani bilet alabiliyoruz. Toplam bilet sayısına baktığımız zaman da yüz on dört bin yedi yüz elli dokuz tane bilet alınmış ve çekilişe katılan bilet sayısı bu kadar. Çekilişin yapılacağı tarih de burada yirmi Nisan olarak belirtiliyor. Eğer çekilişi kazanırsak aşağıdaki gibi claim butonu aktif oluyor. Buna tıklayarak ödüllerimizi alabiliyoruz. Tabii bu geçmiş bir etkinlik ve benim herhangi bir kazandığım bir şey yok. Sadece örnek olması açısından gösterdim. Evet, şimdi gelelim peki bu çekilişte dağıtılan ödüller ne kadar ediyor? Hemen yukarıdan Mystery Box kısmına geliyorum. Buradan Mystery Box'ı seçiyorum. Burada gördüğünüz gibi platformun kendi N F T koleksiyonu yer alıyor. Ethereum ve B N B Chain ağında ayrı ayrı koleksiyonları var. Hemen B N B Chain'deki fiyatına OpenSea seçeneğine tıklayarak bakalım. Burada gördüğünüz gibi iki nokta bir B N B floor fiyatına sahip arkadaşlar. Bu da yaklaşık olarak yedi yüz elli dolar bir fiyata denk geliyor. Gördüğünüz gibi sekiz yüz dolara bile satılanlar var. Ethereum ağında da yine floor fiyatları benzer seviyelerde. Aşağıda da mini shardları görebiliyorsunuz arkadaşlar. Buradaki mini shardlar bizim çekilişlerden kazanabildiğimiz ikinci ve daha küçük olan ödüller diyebilirim. Hemen Mystery Box seçeneğine tekrardan gelip aşağıdaki Reveal Box butonuna tıklıyorum. Örneğin bir kutu kazandığınız zaman buradan gelip Reveal kısmından Ethereum ağındaysa Ethereum'u seçip buradan Approve diyerek açma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Kutuyu açtığınız zaman Aşağıdaki shardlardan herhangi bir tanesi çıkıyor arkadaşlar. Burada da yine Ethereum ve B N B Chain ağına ayrı ayrı ayırmışlar. Buradaki shardların fiyatına da gelin isterseniz bakalım. View on OpenSea diyorum ve bunların fiyatı da bir nokta doksan sekiz B N B'ymiş arkadaşlar. Tabii üç farklı nadirlik seviyesi var. Silver en düşük nadirlik seviyesine sahip olan ve Obsidian'da en yüksek nadirlik seviyesine sahip olan diyebiliriz. Bu shardların henüz utility'leri, yani bize sağlayacağı faydalar belirli değil arkadaşlar ama muhakkak bize güzel özellikler sağlayacaktır. Çünkü fiyatları da güzel seviyelerde diyebilirim. Bir de bizim çekilişlerden kazandığımız mini shardlar yer alıyordu. Onu da burada görebiliyoruz arkadaşlar. Eğer kutu kazanamazsak diyelim ki mini shard kazandık. Bunun fiyatı ne kadar? View on OpenSea diyelim. Bunların fiyatı da sıfır nokta sıfır on dört B N B'ymiş arkadaşlar. Yani yaklaşık beş dolara denk geliyor. Hemen Fan Club bölümüne tekrardan dönüyorum. Engagements kısmından puanlar toplayabildiğimizi söylemiştim. Burada farklı farklı kategoriler var arkadaşlar. Örneğin Fan Club Referral kısmından referans linkinizi arkadaşlarınızla paylaşarak fan puanları kazanabiliyorsunuz. Veya Twitter üzerinden etkileşime girerek fan puanları kazanabiliyorsunuz veya N F T sahibi olarak buradaki V üç S T dediği N F T'lerde yine Soulbound N F T'leri oluyor arkadaşlar. Buradaki görevlerin örneğin üzerlerindeki details kısmına tıklayarak yapmanız gereken şeyleri görebilirsiniz. Örneğin like a post görevine girdim. Burada zaten açıklama yer alıyor. Eğer İngilizceniz yetmezse çeviriden yardım alabilirsiniz. Buradaki görevler zaten belli. Link üçteki herhangi bir postu beğenmemi istiyor. Hemen link üç diyorum. Buradan karşıma çıkan postlardan herhangi birisini beğeneceğim şimdi. Tıklıyorum. Bu paylaşımın en altına indiğim zaman sağ aşağı tarafta beğeni butonunu görüyorsunuz. Beğeni bırakıyorum ve tekrardan görevime dönüyorum. Ardından bunu kapatıp görevi yaptığım için check eligibility diyorum. Yani kontrolünü sağlıyorum ve gördüğünüz gibi görevlerden bir tanesini yapmamız yetiyor. Claim diyerek buradaki otuz puanımı topluyorum. Yukarıda da puanım eklenmiş olarak görüyorsunuz arkadaşlar. Burada zaten bedava bir şekilde N F T mintlediğimiz için iki yüz puan da direkt claim diyerek alabiliyormuşuz. Buradaki diğer görevleri de details kısmından açıklamalarını okuyarak kendiniz gerçekleştirip ardından rewards bölümündeki çekilişlere katılabilirsiniz. Videonun daha fazla uzamaması için görevlere devam etmiyorum arkadaşlar. Videomuz genel olarak bu şekildeydi. Ücretsiz bir şekilde faydalanabileceğimiz özelliklerinden bahsettik arkadaşlar. Ayrıca kullanıcı sayısı yüksek bir uygulamayla karşı karşıya olduğumuz için ileride güzel yerlere gelebileceğini düşünüyoruz. Aynı zamanda bir tokenları da yok henüz, bu da oldukça önemli bir nokta diyebiliriz. Çünkü erken benimseyenler, erken kullananlar olarak ileride tokenlarından da ödül alabilme şansımız var. Videoyu beğendiyseniz beğenip abone olarak bize destek olabilirsiniz. Diğer videolarda görüşünceye dek hoşça kalın.